Komple alıyor mu bizi?
Tekrar götürüyorum.
Kasalarımıza koyuyoruz.
Üstüne biraz ilave yapıyorum, geri getiriyorum.
Üstüne ilave yapınca tekrar.
Yok birkaç yorum geldi de bana.
Yok öyle bir şey yok.
Kapanışta dağıtıyorlarmış ürünleri.
Öyle
Başka hangi pazarlardasın abi? Kaç yıllık abi bu?
Ya o drone nasıl oldu biliyor musun? Bizim burada kapıcı arkadaşlar var.
komple alıyor mu bizi?
Lan oğlum alıyoruz ya konuştuğun zaman sanki bilerek yapıyormuş gibi o zaman ilgi çekmiyor.
Komple böyle alıyor mu? Yok anlamıyorum.
Ne kadar abi bu?
O 150.
150.
Oğlum demin yaptın ya.
Abi ilk önce fiyatını sorun. Alıcıysanız kurcalayın, alıcı değilseniz kurcalamayın. Pahalı kalem onlar. Adam ne olduğunu bilmiyor. Langur lungur karıştırıyor ya.
Bu ne kadar abi?
He? O 150. 100 lira yaparım sana. Evet buyurun. Karacaahmet Dinlenme Tesislerine hoş geldiniz.
Dalga bir tut ya bağlanabiliyor.
Mezarcı Mahmut hizmetinizdedir. Buyurun.
Mahmut abi kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
He?
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
30 yılı devirdim.
30 yıl.
He.
30 yıl. Demin dedim ya en eskilerimizden ama Erol abi. Yalova'da ikamet ediyor.
Ürünleri nereden buluyorsunuz abi?
He?
Nereden getiriyorsunuz ürünleri?
Bunu mu? Ben haftada 600 kilometre yol kat ederim.
600 kilometre.
Tamam.
Bursa, İstanbul, İzmit, Yalova, bazen zaman zaman Ankara'ya giderim. Geziyorum ben. Mal topluyorum.
Peki abi kapanışta dağıtıyor musunuz malları? Kapanışta.
He.
Dağıtıyor musunuz malları?
Yok.
Topluyoruz teker tek.
Topluyorum tekrar götürüyorum.
Kasalarımıza koyuyoruz.
Üstüne biraz ilave yapıyorum, geri getiriyorum.
Üstüne ilave yapınca tekrar.
Yok birkaç yorum geldi de bana.
Yok öyle bir şey yok.
Kapanışta dağıtıyorlarmış ürünleri.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ha.
O konuşan yalan.
Okey. Yok değil değil. Var var.
Elbise, çamaşır.
Ayakkabı kıvırcık çamaşır.
Çamaşır o.
Aga
Çamaşır.
Satılmayan çamaşır.
burada çöpten toplayanlar falan satıyor satıyor kalanı bırakıyor diyorlar.
O çamaşır o.
Ha, kalanını gönderiyor.
Öyle bu mal bırakılır mı yani? O yalan söyleyen yalan söylüyor.
Başka hangi pazarlardasın abi?
İzmit, Bursa, Yalova, Ankara,
Yalova.
Hangi?
Bolu,
Onlara gitmiyorum ben pek. Ben gitmiyorum oğlum, benim ihtiyacım
panayırlara gidiyoruz.
<laughs> Orada iş
yok o kadar.
Senin para yok dersin.
yok.
İhtiyacı olanlar gitsin. Biraz da dullar yesinler kazansın diye fazla gezmiyorum.
O ya bir kötü. Hayır. Neyi söylüyor musun?
Oğlum çay demle lan.
Demle lan hadi bu. Elini çekiyorum demle.
Kibar ol biraz. Öküz, sosyete tezgahında.
Bak sen, bak ökü söyleyene bak, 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 bak.
Hayır. Burada eski paralar da çekebilir.
Bak.
Eski paralar da çekebilir.
Ha çek çek.
Kaç yıllık abi bu?
Erol Bey. 1919.
1919.
1919'da
Mahmut abi bu ne kadar?
O 70 lira.
70. Nerenin parası böyle?
Galiba Rus olması lazım.
Rus. Erol Aga.
O 50 lira. Eski abi o.
1909 yazmış.
1909.
410. Bu miladi yazmış herhalde. <laughs>
<laughs>
Bu da Rus.
Bu pazar aleminde en enteresan malları ben satarım.
Bu nasıl para abi?
Bu da Rus. Yani katırı.
Ben bunları tek tek topluyorum.
Namını duydum abi.
Öyle öyle.
Her maldan anlarım. Kaç alacağımı kaç satacağımı bilirim, ona göre müşteriler beni bilir zaten. Benim müşterilerim genelde sosyetiktir. Fakirlerin işi olmaz.
Aynen. Abi bu bildiğin tarihi eser.
He?
Bu bildiğin tarihi eser.
Evet, aynen. Ama pandemiden dolayı esnafların çoğu çekildi. Bizden mal alan esnafların çoğu çekildiği için her antika şimdi para yapmıyor bunlar. Durgunluk.
Sikkeye benziyor abi.
Bunlar benim 10-15 yıldır evde biriktirdiğim var benim.
Devamı var onun. Devamı kutudadır onun.
Ah bu sefer iyi sardım ha.
O 10 numara yap.
Yok yok ya. Kendi yaramızı kendimiz sarıyoruz. Peki Özgür, çay getirsene çay.
Bak.
Ha. Yok yok. O 150 lira. Sumak, antika o. 1940-50'lerin.
Bu ne abi?
Dedim o çekirdeği ben eve aldım. Ne alıyorsunuz diye. Para vereyim değil oradan al. Evet buyurun. Evet. Evet rastgele lütfen rastgele malları kurcalamayalım. Pandemiden dolayı. Onlar o yüzde
Mahmut abi şöyle.
Buranın müşterileri iyice ölücü oldu, onun için Karacaahmet dinlenme tesisleri buranın.
<laughs> Şöyle kaç yaparsın bana hepsini abi? Kutuyla beraber.
Onlar değişiyor fiyatları.
Harbi.
Tabii pahalı olanlar da var, ucuz olanlar da var. Ben sana söyleyeyim. Çamaşırım mı?
Şöyle verem abi.
Çamaşırım. Bunlar normalde 5 lira. Bu 20 lira. Bu eski tarihi. Bakın burası gidiyorsun. Bunlar 20 lira. Şu 10 lira. Ama sana kıyak yapayım ben. Sana hepsini 100 liraya vereyim.
100 lira.
Normalde bak 20, 40, 50, 70, biri düştü. 75, 80, 85, 90, 95, 100. Şu kadar sana bedavaya geliyor. Ha burada da var.
Eyvallah abi. Kutuyu kaç yaparsın abi?
Kutuyu 20 lira yaparım. Nereden tezgah biliyor musun? Evet abi, almayacağımız malı kurcalamayalım.
Abi şöyle bırakıyorum bunları.
Virüs yayıldı abi. Neyi? Neyi diyorsun kız? İnci desene.
O ne abi?
Ha?
O ne?
O koleksiyon parası. O 50 lira. Onu alabilir miyim bu tarafa? O satlık değil. Onu bizim bir Avrupa'dan devamlı gelen müşteri vardı da ondan rica ettim, oradan getirdi bana hediye.
Harbi. Güzelmiş ama abi.
O çok enteresan bir parçadır. Şu Türkiye'de pek yok onlar.
Aynen hiç görmedim. Nasıl kapanıyor hiç?
Bunu buraya basıyorsun.
Ha, normal şaka gibi. Şöyle aldım abi.
Ha?
Şöyle aldım.
İçindekileri?
Ya işte bu içindekilerle beraber kutu. 120.
Ha.
Onlar ayırdıklarımız. Yine bak istiyorsan abi.
Yok ya ayıp. Bunlar şey. Ama bu malları ben gözden çıkardım. Ben de iyice sinir hastası oldum. Bunlar ince mal ya. Çok kurcalıyorlar, çok bozuyorlar, çok çalıyorlar.
Çekilmiyor abi.
Onun için ucuz ucuz veriyor.
Eyvallah abi. Tepeören'de mi gelir abi şeyler?
He?
Tepeören'de mi eline düşer bu drone?
Ya o drone nasıl oldu biliyor musun?
Bizim burada kapıcı arkadaşlar var.
Aha.
Bağdat Caddesi'nin, Bostancı'nın devamlı malzemeleri var. Bunlar kapıcıdan almışlar. Kapıcıya da adam zengin. Drone yere düşmüş. Kamerası kırılmış. O da tutmuş kapıcıya vermiş.
Hiç umursamam.
Kapıcı da bizimkilere veriyor. Onları da tesadüfen ben aldım. 50 liraya aldım.
Öyle <laughs> yine yerdesin.
Aldım. Ben de bilmiyordum piyasası. İnternetten bir baktım ağzım açık kaldı.
Peki verdiğinde çalışıyor muydu abi?
Yok. Pili kumandası yok.
Ha sonra bulmuş.
Onu verirken fiyatını ben biliyordum ama. Bilerek verdim.
Ha.
Hafıza kartı 64 GB onu aldım.
Temiz. <laughs>
Gerisini Beylikdüzü burada verdim zaten. Buradan aldım, burada verdim.
Burada. Ha tepe öğren diyordu da abi ben ondan dedim.
Yok, burada verdim.
Eyvallah reis, kolay gelsin.
O 200 sağ olasın.
Eyvallah.